Alperen'e, babasına, çocuklara kışkırtma. Diyeceğim ki çekilin ben burada namaz kılacağım diyeceğim. Şimdi gidiyorum.
Oluyor da kıyısından dönüyor.
Ne oluyor?
Tam zamanı bekliyoruz belki de.
Ay anne.
Doğru zaman ne zaman gelecek peki?
Anne burada kalma.
Ben burada kalacağım.
Anne.
Anacığım burada kılma.
Ne?
Ben burada kalacağım. Namaz benim.
Ya kılma.
Anne.
Ben burada namaz kılacağım. Kapatın. Benim namazım önemli.
Tamam.
Şeref, şerefiniz mi?
Tamam da ama bak.
Şerefli lan.
Eşref değil mi? Şeref eşref ne fark ediyor?
Tamam ama anne.
Orada kıl.
Şey kal şurada.
Ben burada namaz kılacağım lütfen. Ben şunu kapatın ondan sonra.
Hadi hadi.
Ya kapatın ben namazımı burada kılacağım.
Hadi.
Ya ben namaz kılacağım. Ben namaz kılacağım.
Anne hadi.
Ben namaz izleyin.
Ya hayatım yaptığın iş mi ya?
Ya anne hadi be.
Bana ne sonra izleyin.
Oo.
Hadi hadi.
Sonra izleyin.
Hayır kapatma kapatma anne yeter
Oğlum desene anne.
Aa!
kapatma anne niye kapattın ya?
Sonra izle. Benim namazım önemli senin eşrefin mi? Ben burada namaz kılacağım. Bırakır mısın ya? Bırak.
Ya anne ver hadi. Hadi gel ver.
Tamam otur beş dakika kılayım ondan sonra açarsın.
Sen bizim odada kal.
Bana ne ben burada kılmak istiyorum.
Ya anne bizim odada kal ya.
Benim canım burada kılmak istiyor. Benim canım burada kılmak istiyor. Çık, Oturur musun yerine?
Ama ver işte işte.
Aklım karışıyor. Çıkar mısın?
Hadi.
O eşeği koparacağım.
Kalk git kız. Git.
Ben namazımı eda Namaz.
Allah Allah. Git namazını.
Namazımı kılacağım.
Hayatım sen burada namaz kılmıyorsun ki hiç. Ha dur lan.
Ah.
Ben burada namaz kılacağım.
Anne hayır anne ya.
Ya Ayşe.
Hadi hadi.
Namazımı burada kılmak istiyorum.
Hadi.
Bırakır mısın? Bak günah günah olsun.
Anne günah.
Bak şu oğlan bir şey söyle. Gidin başka yerde izle.
Alparslan ne yapıyorsun?
Gidin telefonlarınızdan izleyin Eşref'i. Benim namazım önemli, sizin Eşrefiniz mi?
Tamam namaz önemli
Ya namaz önemli de
Annem
değil.
orada odada da
racon
Benim namazım
kılabilirsin ya.
Ne oluyor?
herkesin şeyinden önemli dizisinden.
Annem racon
Tamam hadi.
Ben namazımı kılmak istiyorum.
Ne anne ne oldu? Niye kapattınız?
Ben namazımı kılacağım.
Alparslan kız oğlum anne.
Anne
Mehmet al şuna git.
Kız oğlum.
Ben namazımı kılacağım. Ne var?
Anne hadi ya.
Seni boğarım. Lan!
Hadi.
Siz çocuk bırakın namazımı kılacağım.
Seccadeye öyle şeyler yapma ama.
Namazımı kılacağım ya. Gidin, gidin tabletten izleyin.
Hadi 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 hadi.
Tabletten izlenmiyor
Sen niye
Gidin
anne.
ya?
tabletten izleyin.
Hadi be güzelim annem.
Ya sen tabletten kıl.
Tabletten izleyin. Tabletten izleyin.
ya saçmalama aşkım git çocuklara namaz kıl.
Bana ne? Ben namazımı kılacağım.
Niye affedersin de niye?
Anne ne yapıyorsun?
Tamam tamam tamam.
Televizyonu götüreceğim ki televizyonu.
Tamam televizyon al. Anne tamam anne anne.
Söküp götüreceğim çekil.
Anne.
Anne şu
Çekilir
Anne hadi.
televizyonu
misin?
Alperen.
Ne yapıyor?
Çekilir misin?
Anne!
Götüreceğim. Önce ben namazımı kılacağım sonra siz film izleyeceksiniz.
Tamam tamam sen kılacaksın valla.
Anne ya baba! Anne.
Çekil.
Anne bak düşüreceğim.
Burada duracak ben namazımı kılacağım. Ben namazımı kılayım sonra da karım.
Anne ya.
Sen kaldır kaldır.
Öyle bir şey yok. Önce ben namazımı kılacağım.
Tamam bunu koyak da ondan sonra namazını kılalım.
Ben namazımı kılayım sonra.
Ya yaptığın iş mi ya şimdi kıbleyi de ters kuruyor ya.
Tövbe estağfurullah. Ben namazımı kılacağım Alperen. Prizi sökerim.
Abi bak
Kız öyle değil telefonu.
Tamam sök. Ya anne ya hadi ya.
Eşek.
Alperen bak canını sıkma.
Ben eşeği seviyorum. Anne hadi ya.
Hadi abi.
Ya git.
Anne.
Anne.
Hadi.
Yok namazımı kılmadan asla.
Hadi.
Namazımı kıl. O zaman siz de abdest alın namaz kılak sonra.
Hayır.
O zaman abdest alın filmi izlen sonra namazınızı kılın.
Ha filmi izleyelim.
Bence namazı kıl izlesinler filmi şey ne yapar?
Bak orada anne bak orada.
Anne bak.
Ha Eşref Rüya'nın konuşmasını duyuyorum. Olmaz.
Tamam sesini kısarız.
Kabul olmaz. Ben öyle namaz kabul olmaz.
Sesini kısarız.
Kapatın onu.
Sesini kısarız.
Kapatın onu arkadaş.
Sesini kısarız. Sesini kısarız.
Bana sesini yükseltiyor.
Sesini kısarız
Farkında mısın?
Sen sesini kısarız ama sesini kısarız.
sesini. Sesini kısarız.
Anne hadi.
Farkında mısın bana seslerini yükseltiyorlar ve sen oradan gülerek bakıyorsun ya. Kızım siz nasıl insanlarsınız ya?
Sesini kırarız.
Kavim gibi o kaybolan kavimler gibi kaybolacaksınız.
Biz kaybolmayacağız.
Tabi tabi. Ya niye taktın onu? Tüh, Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun gerçekten size yazıklar olsun. Ben bu köşede kalacağım günah adasında olur. Sen fark ettin mi ki? Hı.
He, az önce. Az önce fark ettim.
Tam az önce ya.
O yüzden mi bana bağırdın?
Hayır, normal.
Oğlum bak şu gözleri her yerde kalsın.
Ah.
Git. Gerçekten ben namaz kılacağım.
Hayır, hayır.
Şakalandınız. Şakalandınız.